Merhaba dostlarım. Epic Games yine güzel oyunlar vermeye devam ediyor. Zaten yıllardan beri bunu yapıyor. Çoğu arkadaşımız bilir. Bu haftada ayın beşinden itibaren, beş Eylül'den itibaren arkadaşlar Football Manager iki bin yirmi dördü veriyor. Tam bin yüz liralık bir oyun. Zaten efsane bir oyun Football Manager. Onun iki bin yirmi dört versiyonunu veriyor. Yeni versiyonlar sıkıntılı gibi duruyordu. iki bin yirmi üçü ben beğenmiştim. iki bin yirmi dört nasıl olur tam bilmiyorum ama bu da, e, iyi olur umarım diyebilirim. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Öbürkü oyun da güzel bir şeye benziyor. Bir nişancı oyunu. İkisi beraber beş Eylül'de verilecek. Bakalım. Bunda herhangi bir fiyat yazmamış. Ben açıkçası bu oyunu bilmiyorum. Çıkar çıkmaz mı bedava dağıtacak diyecekler diyeceğim ama tam emin değilim. Ama bu tarz keskin nişancı oyunları sevenlere de güzel olacak bir oyuna benziyor. Geniş açık uçlu haritalarda diyor. Bu nasıl bir şey olacak ya? Çok yakında falan. Oyun içi satın alımlar olan oyunlardan tarzı mı olacak? Online mi olacak? Daha fazla göster diyoruz. Bakın başlıklarda tabii hata yapmışlar. Her neyse onlar çıktı. Bakalım bu da gelince buna da bakarız arkadaşlar. İki güzel oyun geliyor. Kütüphanenizde bulundurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.